Eifel Grand Prix'si sıralama turlarında pole pozisyonunu alan Mercedes Petronas pilotu Valtteri Bottas attığı son turla birlikte pole pozisyonunu ele geçirmesinin çok güzel bir his olduğunu söyledi. Nürburgring pistinde kariyerinin 14. pole pozisyonunu elde eden Valtteri Bottas sıralama seansı sonrasında kapalı parkta yaptığı açıklamalarda şunları söyledi. Bunu attığınız son turda elinizdeki son şansla kazanmanız çok güzel. 3. seansta attığım son tur mükemmeldi. İhtiyacım olan tur buydu ve bunu ortaya koymak çok güzel bir his. Tabii ki de bu koşullar altında daha az antrenman yapmamız, piste çıkış turunda lastikleri ideal koşullarına getirmemiz oldukça karmaşık bir durum ortaya koydu. Bence bugünün en önemli zorluklarından birisiydi. Bottas pole pozisyonunu almasının en önemli sebebinin piste çıkış turundaki eforu olduğunu söyledi. Garajdan Lewis'le neredeyse aynı anda çıktık ve piste önce çıkmak Hamilton'ın kararıydı. Zigzag yapmak mı yoksa daha farklı bir şey mi bilmiyorum ama lastikleri ideal aralığa getirdik. Sonrasında da tur gayet iyiydi ve ben de çok keyif aldım. Yarın kazanacağıma inanıyorum. Tek hedefimiz bu ve umuyorum ki iyi bir start alabiliriz dedi. Sıralamalarda 3. sırayı elde eden Max Verstappen son denemesinde önden kayma sorunu yaşamasının ve Eifel Grand Prix'si pole pozisyonunu kaybetmesinin ardından hayal kırıklığı yaşadığını söyledi. İlginç bir sıralama seansıydı. Elbette herkes dünkü tüm antrenmanı kaçırınca bugün yoğun bir gün oldu. Genel olarak iyi bir son bölüm olduğunu düşünüyorum. Ancak hızlı olmam gerektiğinde biraz fazla önden kayma yaşamaya başladım ve hava çok soğuk olduğunda önden kayma yaşadığınız anda ön lastikleri aşındırıyorsunuz. Ki bu da bana biraz zaman kaybettirdi. Ancak genel olarak Mercedes'e yaklaştığımızı düşünüyorum. Bu yüzden bir bakıma hayal kırıklığı yaşadım. Biraz daha fazlasını bekliyordum ancak olan oldu. Biraz daha fazlasını bekliyordum ancak olan oldu. Genel olarak yine de mutlu olabilirim. Önden kayma yaşamayı sevmiyorum ancak pistle beraber lastiklerin çok soğuk olması sıralamalar boyunca işimize yaramadı. Başlangıçta iyiydi ancak sonradan biraz kötüleşti. Önden kayma yaşadığınızda viraj hızınızı taşıyamıyorsunuz. V şekline dönmeniz gerekiyor ve biraz zaman kaybediyorsunuz. Ancak onlara bu kadar yakın olduğumuzdan ötürü yine de iyi bir sıralama seansıydı dedi. Sıralama turlarında 11. sırada yer alan Scuderia Ferrari pilotu Sebastian Vettel attığı son turun gayet iyi olduğunu ve daha fazla gelişemeyeceğini söyledi. Oldukça benzerdi. Benim için çok benzerdi. İlk sektörde çok fazla zorlandım. Elimdekinin ötesinde bir yol tutuşu yoktu. Onun dışında her şey gayet normaldi. Bence son tur oldukça iyiydi ve en azından benim açımdan daha fazla geliştirilebilecek bir şey yoktu. Buraya getirilen yeni güncellemeler hakkında ise Vettel, güncellemeleri öğleden sonra kullanabildim. Bir şey söylemek pek mümkün değil ancak pek de büyük bir farklılık yok. Aslında bu da beklediğimiz bir şeydi. Son olarak hava koşulları hakkında konuşan Sebastian, serbest lastik seçiminden avantaj elde etmeyi umduğunu da söyledi. Neler olacağını göreceğiz. Yarın farklı set lastikle başlama şansımız var ancak neler olacak göreceğiz. Umarım herhangi bir şekilde avantaj elde edebiliriz.
McLaren sürücüsü Carlos Sainz da sıralama turlarındaki hayal kırıklığı konusunda yeni güncellemelerdeki sıkıntıları suçladı. Üçüncü antrenman seansından itibaren araçta rahat değildim. Sıralama turlarına gelişmeyi başardım ancak yine de işler pek iyi gitmedi. Ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum çünkü yeni parçaları taktığınızda takım arkadaşınızdan biraz daha hızlı gitmeyi beklersiniz. Ancak Rusya'da, Lando'da da gördüğümüz gibi yeni parçalar konusunda zorlandık. Analiz etmemiz gereken çok şey var. Lando Norris ise farklı bir konsepte uyum sağlamanın getirdiği zorluklar sebebiyle yeni parçaları kullanmadığı için memnun olduğunu söyledi. Bu paketi tamamen anlamak zaman aldığı için daha zor ve bugünkü gibi sadece tek bir antrenman seansı olduğunda en iyi araç ayarının ne olduğunu anlamak ve bundan tüm potansiyelin nasıl çıkarılacağını bulmak zor. Güncellemelere sahip olmanın zorluğu bu ve Carlos'un başa çıkması gereken şey de bu. Ancak bildiğim şeyle devam ettiğim için çok mutluyum ve bunun karşılığını almış gibi gözüküyorum. Yani kendi açımdan mutluyum dedi. Cumartesi sabahı Lance Stroll'ün kendisini iyi hissetmemesiyle beraber takım Hülkenberg'le iletişime geçmişti. Alman pilot hızlı bir şekilde piste gelmiş olsa da 3. antrenman seansına yer alamadı. FIA'nın hızlı bir şekilde sıralamalar için onay vermesinin ardından Hulkenberg araca kısa zamanda adapte olmakta sorun yaşadı ve pek çok kez blokaj yaşadı. Alman pilot seansı 20. ve son sırada tamamlamış olsa da Williams pilotu Nicolas Latifi ve Alfa Romeo sürücüsü Kimi Raikkonen'in sadece 0.2 saniye arkasındaydı. Hulkenberg her ne kadar Britanya Grand Prix'si hafta sonunda Covid testi pozitif çıkan Sergio Perez'in yerine yarışmış olsa da takıma daha erken katılma fırsatı yakalamıştı. Çıktığı ikinci yarış olan 70. yıl dönümü Grand Prix'sinde ise sıralamaları 3. sırada tamamlamayı başarmıştı. Sky F1'a konuşan Hulkenberg şunları söyledi. Bir önceki duruma göre kesinlikle daha delice ve daha çılgıncaydı. O sırada Köln'deydim. Yani Nürburgring'e bir saat uzaklıkta. Her ne olursa olsun zaten öğleden sonra buraya gelip RTL'de yorumculuk yapacaktım. Saat sabah 11'de ise bir arkadaşımla oturup kahve içerken Otmar Szafnauer aradı ve bana "Hulkenberg çabuk ol, burada sana ihtiyacımız var" dedi. Ben de aracı atlayıp buraya geldim ve şu anda da buradayım. Neler olduğunu gördük. Tabii ki de anında olması bakımından buna dönüş 2.0 diyebiliriz. Hulkenberg en son Ağustos'taki 70. yıl dönümü Grand Prix'sinde sürdüğü RP20'nin o zamandan bu yana değiştiğini söyledi. Araç Silverstone'a göre oldukça farklı hissettirdi. Her ne kadar tamamen farklı bir pist olsa da araçta da ilerleme var. Teknik taraflarda olan bir takım değişiklikler var ve bunlar sürücüye çok farklı hissiyatlar veriyor. Bu yüzden bunlara biraz alışmam ve tekrardan rahatımı yakalamam gerekti. Ve tabii ki de bunu 4 turda yapmak zor değildi. Ancak genel olarak her ne kadar yarışa son sıradan başlayacak olsak da ortaya koyduğumuz turlardan gayet memnunum. Bu hala yarının çok zor geçeceği ve büyük bir zorluk yaşayacağımız anlamına geliyor. Ancak elimizden geleni yapacağız. Tabii ki deneyime sahibim. 4 turu cebe koyduk. Bunlar etkisini gösterecek. Yarın yarışa çıkıp ne yapacağımızı da göreceğiz.
Son olarak Sergio Perez sıralama turlarında her iki Renault'un da arkasında kalan Racing Point'in sancılı bir gün geçirdiğini söyledi. Stratejimizi biraz berbat ettiğimizi düşünüyorum. Daha hızlı olduğumuzu düşünmüştük ve ilk bölümde orta lastik denedik ki bu da son bölüm için yeni bir set kaybettiğimiz anlamına geldi. Son bölümde sadece tek bir set lastiğimiz vardı ve pistin son denemelerde çokça değiştiğini düşünüyorum. Rüzgar arttı, bu yüzden de denge oldukça kötüydü ve ne yazık ki tek set lastiğimiz kalmıştı. Böylece tek set lastik kullandım. Bu yüzden bu konuda biraz daha iyisini yapabilirdik. Yarın için hem Renault'ların hem de Ferrari'nin önde olması harika görünmüyor. Yarın şampiyona için sancılı bir gün olabilir. Lance'ın bu sabah gelememesiyle beraber her şey çok hızlı değişti. Takımdaki stresi görebiliyordum. Neler olduğunu bilmiyordum. Bu yüzden sağlık açısından Lance'ın iyi olmasını umuyorum ve umarım yakın zamanda kendisini yeniden burada görebiliriz ifadelerini kullandı.